Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Toca Boca'da ev turu yapıyoruz. Evet. <laughs> Evin eşya düzeyini bitti. Eşyaları bitti. Bir dakika. Orada bir şey oldu. Neyse. Bu arada yarısını gördünüz zaten. Neyse, tanıtıyorum. Şimdi burada benim böyle oyuncak. Burada benim oyuncu klamam var. Böyle. Burada okul için bak. Okul 2 gün sonra açılıyor zaten. Çantalarım var. Hangisini giyeyim karar veremedim. O yüzden ikisini de alacağım. Ve burada Bonnie var. Böyle. Buradan da merdivenler yukarı çıkıyoruz. Hatta çıkıyorum. Ve ya her seferinde düşüyorum, ciddiyim. Oraya bir tane şey koyamadım. Neyse. Hop hop hop. Ya her seferinde düşüyorum. Ayağım acıyor. Şuraya bilerek halı koydum. Sonunda buradan tokalarımı çıkardım. İniyorum şu anda yavaş yavaş. Kutuları merdiven olarak kullandım. Neyse. Orada gardırobum var. Ve bu benim ev arkadaşım, oda arkadaşım. Kendisi bir şey yapmaz. Sadece uyur, uyanır, yemek yer. Tuvaletini yapar, gider, uyur. Yani böyle gün geçiyor. Burada benim şeylerim var falan filan. En sevdiğim yalnız burada bir şapkam var. Nasıl? Beğendiniz mi? Şundan takım yapıyorum ben. Bu şapkayı bundan takım yapıyorum. Bak. Neden sizce bir şey fark ettim? Bu kol nedir tövbe. Neyse. Geri giyerim bunu. Çünkü üşüyorum tövbe. Üşüyorum. Evet, biraz fazla bağırdım. Neyse. Şimdi içeriği tanıtmaya geçiyoruz. Yarısını tanıtmadım bile. Bam, ba, bam, bam, ba, bam, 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 bam. Niye hepsi sarı? Sadece ne sarı değil biliyor musunuz? İşte garibim çam ağacı. Neyse, ben bunları yerleştireyim. 2 dakikada yerleştirdim. Bir saniyede desek doğrudur. Neyse.
Şimdi burada bir tane bilgisayarımız var. Ben şuraya oturuyorum genellikle. Şu defterimi alıyorum. Resim yapıyorum. Sonra bunu buraya koyuyorum. Buradan şöyle açıyorum. Şöyle şunu açıyorum. Buradan resim bakıyorum. Ona bakıyorum. Onu çiziyorum. Aklımda tutuyorum yarısını. Neyse. Bilgisayarla oynuyorum genellikle. Burada yatağım var ama bu genellikle benim odam ama yatağı burada. Bu burada yatıyor. Neyse, böyle tablolar var. Şurada gizli bir şey var. Fark ettiniz mi? Tada! Neyse. Burada ya ben niye hiçbir yere tanıtmadım? Şurada ise yine biber. Ben bunu şuraya koyacağım. Koydum. Yalnız burada fark etmediğiniz bir şey var. Burada da ışık var. Yani lamba var. Neyse. Burada bir çiçek var. Burada da bir çiçek var. Bu evde en çok çiçek olduğunu düşüneceksiniz ama yalan. Ve bu çiçeklerin üstüne tıklayınca böyle ışık çıkıyor. Yani bunu biliyorsunuz zaten. Şöyle açalım. Açalım. Şuraya lamba eklemeyi unutmuşum. Neyse, şimdi ise mutfaktayız. Mutfakta böyle şey. Noodle mu lan o? Açıyor. Evet. <laughs> Mükemmel bir ses çıkar. Burada epey nadir bulunan bir çiçek var. Şaka yaptım. Burada eski tarihlerden kal. Neyse. Kalma bir eser var zaten, fark etmişsinizdir. Şurada bir yırtık var. O epey eskilerden kalma. Yani yırtık. Yani karton. Ama yırtık. Karton nasıl yırtılabilir? Bıçakla kesinlikle... Ben bu bıçağı nereye? Tamam. O bıçağı görmediniz. Kesinlikle ben gelip bıçakla kesmedim onu video için. <sighs> Nefes alamıyorum. Burası da banyomuz. Şöyle. Burada diş fırçamız var. Diş fırçam nereye gitti?
Burada da bir tane boynuzum var. Burada Bibi. Bu ne? Burada Dalin var. Burada Dalin değil ama Dalin gibi olsun. Dalin var. Tıklanmıyor üstüne. Aa, bunun bir sınırı var. 990 10.000. Tamam. 10.000 tane peçete girmişim. Ama burada hala peçete gözüküyor işte. <gasps> Biraz beklememiz. Ya çok saçma. Burada şeyimiz var falan filan falan filan filan filan. Neyse görüşürüz. Oraya ne hızlı geçtim lan ben. Neyse bay bay. Bay bay. Gitsene. Gitsene.